Hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Şu an çenenizde nur hayal ediyorum. Şifa olsun. Amin. Havva uzun. Havva Hanım geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Haydi. Şimdi size bakın neler soracağız. Lütfen gözünüzü kapatın.
Hocam, orada mısınız?
Efendim?
Orada mısınız?
<laughs>
Yani
Evet, Allah razı olsun. Ve ben şimdi konuyu yazdım. Bakalım benim yazdığım konu hakkında gözünüzün önüne bilgiler gelsin.
hı,
Gözünüz kapalı ve duymamanız için de seslendirmiyorum. Haydi bakalım ne yazmışız ve bununla ilgili hangi bilgiler geliyor size?
Marmara geldi. Marmara İstanbul.
Tamam ve devam ediniz bakalım.
Marmara İstanbul. Türkiye haritası gibi bir şey var şu taraf. Marmara sadece Ege. Türk bayrağı geliyor hocam. Güzel. İç açıcı. Parlak. Çok güzel taşlar var. Pırlanta gibi. Başka ne geliyor?
Ve gelen bütün görüntüleri bize anlatın lütfen.
Başka gelen görüntüler Ege kıyıları geliyor. Çok güzel. Oralarda Türk bayrakları geliyor. Başka ne geliyor? Parlak güzel bir deniz, köpük köpük. Kuşlar var. Beyaz kuşlar, martılar var. Bir iç açıcı bir hoş bir şey var. Birbirine sarılan insanlar var. Bir dağ var. Dağın eteğinde yamacında şöyle tam eteğinde bir patika yol var. Taşlarla yapılmış patika yol yukarıya doğru böyle kıvrıla kıvrıla çıkan dağdan. Bir dağ var önümde çok güzel böyle patika
Ve lütfen bize anlatın, nerede bu dağ?
taşlarla. Şöyle Ege'ye yakın ama Ege'ye değil. Nasıl diyeyim Afyon, Ankara, daha Ankara'dan bu tarafta bir yerde bir dağ.
Hani Ege dediniz, Ege'nin neresi mesela?
Daha içinde, iç tarafına doğru sanki
Bize İzmir'den bahsederek anlatın.
İzmir'den, İzmir hiç görünmüyor gözümün önüne ama
Yani İzmir'e yakın mı, İzmir'den çok uzak mı?
çok uzak değil. Yani nasıl söyleyeyim size Afyon böyle oralarda daha böyle Ankara'dan daha Ege'ye doğru, Ege'den de içe doğru denizden ortada bir yerde çok güzel bir dağ ama.
Tamam. Heh,
Çok böyle çıkıyorsun.
tamam.
O yüksek güzel tepe, yüksek bir dağ. Ve patika yollar var. Ve renkli taşlarla dönülmüş. Böyle sonbahar renginde ağaçlar. Ama güzel, parlak bir ışık vuruyor oraya hocam. Güneş ışığı. Yukarıya doğru çıkıyorum, çıkıyorum. Sivri böyle yukarıya tek tepe. Tek tepe böyle hani böyle birkaç tepe değil, tek tepe yukarıya doğru çıkıyor ve çok güzel.
Ve lütfen daha anlatın.
Tepenin başında parlak bir şey var. Tepesinde parlak bir şey var. Büyük bir şey ama güzel bir şey.
Hı.
Taş desem taş değil, böyle kar birikintisi ama kar da değil. Çok hoş bir şey. Büyük, yuvarlak, düz ama güzel. Başka ne var? Çam ağaçları var, çok güzel.
Hı.
Yeşil çam ağaçları var. Çiğ damlaları var. Bir huzur var hocam orada. Sanki oradan kapılar açılıyor. Bir yerlere kapılar açılıyor sanki. Kapılar, evet kapılar var. En baştaki kapı siyah. Siyah açılıyor. Arkası çok siyah. Diğerleri aydınlık. Kapılar var çok güzel. Ama baştaki siyah bir kapı. Başka ne var orada? Başka ne var? Sesleri var.
Alemler ötesinde yaşayalım. Amin.
Çok güzel
Lütfen devam ediniz anlatmaya.
sesleri var hocam. Harika. Bir kapıdan
Oh, elhamdülillah.
Bir kapıdan gideyim ben. Bakayım ne var kapıda. Arkasında. Uçsuz bucaksız bir gökyüzü var hocam. Çok güzel. Mavi beyaz bulutlar. Sadece gökyüzü var orada. Çok güzel ama. Sanki bulutlardan insan şekilleri var. Ayağım yere hiç basmıyor. Sanki bulutlardan gidiyorum hocam, çok güzel. Sanki bulutlara dokunacağım da böyle sanki dokunuyorsun. Ama çok güzel. Beyaz pamuğun içindesin sanki. Bulutun içinde gibi. O kapı öyle. Ben şimdi diğer bir kapıya gideyim. Orası da bir şehre açılıyor. Çok güzel bir şehir. Yukarıdan bakıyorsun şehre. Cıvıl cıvıl bir şehir. Tepeden izliyorsun insanları falan. Çok güzel. Kahverengimsi evler. Işıkları yanıyor evlerin içinde parlak parlak.
Dağın tepesinden böyle hani dağ böyle çıkmış. Kapılar burada böyle dizilmiş. Çok huzur verici bir yer. O dağ tepesi çok huzurlu. Daha huzurlu hocam. Başka ne var orada? Başka, başka, başka. Dev gibi kuşlar var tepesinde hocam. Dev gibi kuşlar. Sanki zümrüdüankaya benzer kuşlar var.
Lütfen anlatmaya devam edin.
Böyle geliyor biri gidiyor böyle dalgalanıyorlar, uçuyorlar. Çok güzel kuşlar. Aynı zümrüdüankanın tipinde ama farklı da olabilir ama çok güzeller. Çok büyükler. Dağın tepesindeler. Bir tanesi ağzında bana bir şey getirdi. Bak böyle torba. İçinde bir şey var. Gelen öyle bir görüntü var şu an. Elimde bir şey var böyle heybe gibi bir şey. Kuş getirdi. Açayım ben bunu. İşte küçük küçük Kur'anlar var hocam. Kur'an. Küçük el Kur'anları var ya. Kur'anlar var elinin içinde. Bir sürü. Kenarları altın yaldızlı gibi. Bir sürü Kur'an-ı Kerim var. Bu nedir anlamadım da. Çok güzeller. Hocam orada mısınız?
Buradayım ve çok güzel anlatıyorsunuz. Lütfen devam edin.
Kur'an-ı Kerim. Sanki kuşlar bana bir şeyler anlatıyor. Sanki gelip gelip gözüme bakıyorlar hocam. Bir şeyler anlatıyorlar ama ne? Kur'an elimde, torba dolu, bir sürü beyaz bir heybenin içinde. Kuşlar var, ağaçlar var, huzur var, kalıntılar var, harabe kalıntıları var. Sanki böyle hani eski Roma kalıntıları vardır ya, eski şehirler.
Hı.
Böyle kalıntılar var, kırık dökük sütunlar var, beyaz sütunlar hocam. Başlarında böyle kalmış oymalar var, figürler var. Harabe işte böyle hani antik bir şehir gibi bir şey var orada.
Bu dağ neresi?
Daha neresi bilmiyorum da. Çok güzel bir dağ.
İzmir'e yapışık mı? İzmir'in toprakları içinde mi?
Sınırda diyeyim hocam. Daha böyle hani bu kenara doğru değil de
Tamam. İzmir'den içeriye doğru hangi şehir var?
Çanakkale olabilir, Manisa olabilir, Burdur olabilir, Kütahya vardır oralarda bilmiyorum ki.
Evet, tamam. Ve lütfen gözünüzü açın. Siz bize Manisa Spil Dağı'nı anlattınız.
Geldi ha, vallahi geldi. O kuşlar geldi ya, aslında Manisa Spil Dağı oraya geldi. Geldi yani. <laughs> Orada geldi.
Manisa, evet.
Ben onu
Manisa ve İzmir birbirine bitişik şehirler.
bak şimdi dedim ya böyle orada bir yerde ama nerede? Orada yani Ankara tarafı değil, sahil değil. Orada bir yerde. Öyle geldi demek ki.
Evet. Ve lütfen şimdi yeniden anlatın bize gözünüz açıkken Spil Dağı'nı nasıl gördünüz? Her şeyi şimdi anlatın.
Bak şimdi şu Spil Dağı farkı bardağı. Şuradan şöyle şöyle dönen kahverengi yollarla çıkılıyor. Kahverengi taşlarla çıkılıyor. Başı düz. Çam ağaçları var. Orada parlak bir taş var. Harabeler var şurada. Anka kuşları gibi kuşlar böyle uçuyorlar. Büyük kapılar var oradan bir sürü böyle uzaya doğru <laughs> açılan tepede.
Ha.
Ama inanılmaz bir huzur. Dağın bir tarafı yeşillik, bir tarafı böyle sonbahar kalıntıları yani ya sonbahar yaprakları gibi. Ama çok güzeldi. Öyle midir? Ben hiç gitmedim. Öyle midir gerçekten?
Kesinlikle aynen öyle. Ve bu kalbi oradan getirdim.
Hı.
Bu zümrüdüanka kalbi.
Hmm.
Ve bu kafatası da Çanakkale'de Kaz Dağları'ndan getirdim. İşte siz bize gittiniz. Manisa Spil Dağı'nı anlattınız, geldiniz. Haydi. Şimdi yeni bir soru soracağız. Ruhunuz yine bize onu cevaplasın.
Tamam.
Kapatayım, yeni açayım. Bu Spil Dağı ile ilgili olarak kalsın. Kapatıp yeniden açıyoruz.